Beni destekleyerek kanalıma üye olan üyelerime çok teşekkür ediyorum. Siz de desteklemek isterseniz katıl butonundan kanalıma katılabilirsiniz. Herkese merhaba, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir paket çıktığı için ben de yeni bir video atıyorum. Evet, köy yaşamı temalı olan bu paketi hepimiz senelerdir bekliyorduk. Ki ben Stardew Valley aşığı biri olarak bilmiyorum, ileride belki Stardew Valley tadında bir seri çekerim. Ama bugün pakette gelen yeni eşyalara bakacağız. Çok farklı yapıda bir saç bizi karşılıyor ama güzel, kötü değil. Renklerine bir bakalım şöyle hemen. Dokusu çok farklı geldi bana. Tülermiş saçlar gibi ki bu saçlara sahip olan insanların bundan çok <laughs> şikayetçi olduğunu da biliyorum. Gerçekten zapt etmesi çok zor saçlar. Güzel ama kötü değil. Bunun şapkasız olanı da gelmiş. Böyle tatlış ama bir sürü CC'si olan <laughs> saçtan da var. Arkasına bakalım. Arkasında böyle minicik bir kurdelesi var. Şey gibi, Snow White'ın saçı gibi bu da. Kötü değil ya, tatlı, güzel. Ama hani çok farklı mı değil. Bunun CC'sini bulurduk yani. Bu saç çok, <gasps> çok güzel. Bu saç çok güzel. Zaten ben kendim de örgü saçları çok beğeniyorum. Bu saç aşırı güzel. Bir seri yaparsam, yapacağım diye söz verip sonra sizi yarı yolda bırakmak istemiyorum. Ama bir seri yaparsam kesinlikle bu saçı görürsünüz. Vardı. Yok değildi. Hatta Base Game'de var sanırım. Bu saçın üzerine bir şapka koyup koymaları pakete hoş olmamış. Tatlı bir saç daha, böyle teenlere falan kullanmalık güzel bir saç olmuş bu da. Bunu beğendim. Farklı olmuş, güzel olmuş. <clears throat> Böyle bir saç daha gelmiş. Bunu zaten trailer'da oldukça sık görmüştük ve çok hoşuma gitmişti. Bu da saç, bu saç da çok tatlı. Allah'ım, video çekmeye çekmeye video çekmeyi unutmuşum. Konuşamıyorum. Bu da güzel. Kısa saçlara bir yenisi ama yine çok yenilikçi gelmedi bana açıkçası. Şöyle farklı gözüken bir saç var. Nope. Çok da farklı değilmiş ama kötü mü? Değil. Hatta turuncusu çok tatlış bile oldu. Sanki böyle şehirden köye gelen bir kedi kazasından sonra devam ediyoruz. Gerçekten evren video çekmemi istemiyor gibi. Şey diyordum, bu saç sanki böyle köyden, ay sanki şehirden köye gelen birinin modern <laughs> saçı gibi duruyor. Hatta öyle bir hikaye falan olabilir. Stardew'deki gibi şehir hayatından bıkan küçük torun dedesinin evine kalmaya gelir ve olaylar. Bu saç çok tatlı. Bu saç benim saçıma benziyor. Kendimi köy hayatına atmak istiyorum. Şu anda çok tatlı oldu. Bu da güzel ama bunun da CC'si varmış gibi geliyor. Bak o kadar uzun zamandır oynamıyorum oyunu ama yeni gelen paketteki eşyalar bana böyle çok wow ne kadar değişik bir şey vibe'ı vermedi. Ama güzel mi? Güzel. Kullanılır mı? Kullanılır tabii ki. Bunu da beğendim ama en beğendiğim saç bu. Çünkü neden? Benim saçıma <laughs> benziyor.
Baksanıza çok tatlış oldu. Bu saça kötü diyen benimle konuşmasın lütfen. Şapkalara bakalım. Oo, bir sürü şapka mı gelmiş? Yok, hayır. Şuradan bir filtreleyeyim hemen. 4 tane şapka gelmiş. Ve bu çok tatlış duruyor. Ya çok güzel. Dede şapkası. Ya gerçekten dede şapkası. Çok hoşuma gitti. Bunu böyle şu versiyonunu kotlarla falan da kombinlersin. Bu şapka da güzel. Bilmiyorum. Küçükken bir ara bu şapkalara bayılıyordum. Artık o kadar bayılmıyorum. Oo, Crumble Bottom'ın şapkası. Tatlış teyzeler için. Tatlış ya da korkunç. Acaba hangisi? Güzel. Bu da kış için güzel bir şapka tabii ki. Ama o kadar da çok yine beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu lama küpesi mi? Ya çok güzel. Merhaba küçük lama. Merhaba küçük pembe, yeşil, sarı, mavi lamalar. Hoşuma gitti. İki kulakta da var. Hii, sen şaka yapıyorsun. Ayçiçeği temalı. De papatya da bu. Bunu ayçiçeği diye yutturursun. Çok güzel. Çilek de mi var? Kendimi nasıl yitirdim? Bir çilek uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Gayet güzel. <gasps> Bu gözlükler tam benlik. Yemin ediyorum tam benlik. Bu paket tam benlik. Neden bende bir ikoncanlık havası var bugün acaba? Ama ben böyle gözlüklere bayılırım. Takarım da. Yeni şeyin favorim de şey bu. Daha çok teenlerin taktığı alev <laughs> şeklinde gözlükler var. Ben onları da bayağı seviyorum ama tabii ki onları gidip takmıyorum. 26 yaşıma gireceğim bir hafta sonra. Üstüne gidip onları mı takayım? İşte neyse. <laughs> Doğum günümün haberini de verdim 2 Ağustos bu arada. <laughs> Bilmeyenleriniz varsa. Of çok korkunç. Bir dakika ya, bir dakika. Hayır hayır hayır. Şunu. <gasps> Sen bir bebeksin, çok güzel oldun. Saçlarını şöyle yapsak. Şöyle. Çok güzel oldu. Şu kaşlarının rengini de bir değiştireyim. Bayağı güzel oldu. Senin makyajını çok azıcık çıkartabilir miyiz? Teşekkür ederim. Çok masum oldum bir anda. Evet, şimdi kıyafetlere bakabiliriz. Şurada bir tane pembe elbise var. Onu çok beğendim ama ona sonra geleceğiz. Böyle kışlık bir üst gelmiş. Güzel, kötü değil. Böyle eski zamanlara ait sanki ilkokul önlüğünün yakaları gibi bir kıyafet gelmiş. Ya çileklisi var. Çileklisi çok tatlı. Ay çok güzel. Tam bir köy kıyafeti kombini yapmalık kıyafetler. Bu nasıl bir cümle? Gerçekten video çekmeye çekmeye konuşmayı unutmuşum. Konuştuğumuz tek şey çünkü Discord'da Valorant oynarken Valorant dili. Sims şu an bana çok soft <laughs> geliyor. Çok güzel. Çok tatlışko. Allah'ım mükemmel. Şunlara bak. Şuna bak. Çok tatlı. <gasps> Yine papatyalı çiçekli şeyler. Kendimi yitirdim. Ya tavşiklere bakın. Mantarlar arasında koşar küçük tavşikler. Bu neydi şimdi? Bu kazak. Ben bu kazaktan istiyorum. Annem örsün. Üstüne de bunlardan koysun. Kazaklar çok güzel ama. Keşke bundanım olsa. Gerçekten şu an Trendyol'da geziyormuş da kıyafet istiyormuşum hissine kapıldım. Ben buna bayıldım. Yeşilinin renginin tonu denizin dalgaların köpürtüsü gibi <laughs> oldu. Allah'ım çok güzel. Tamam. Bu videonun %90'ı çok güzel. %10'u da benim konuşamamam zaten. Bu da böyle sanki tarlaya giderken ya da bahçeye <laughs> giyilebilen bir şeymiş gibi duruyor. Ya böyle çok elderlere giydirmelik kıyafetler gelmiş ve bu benim çok hoşuma gitti. Çok güzel. Bu da anneannenizin gençliğinden kalan gecelik gibi duruyor. Yapma. Yapma yoksa inanırım. Çok tatlı. Bunlar tam benim, bunların çoğu tam benim stilime göre olan şeyler. Gerçek hayatta da ben böyle şeylere bayılırım. Ama sanki şurası birazcık yaka detayı kabaymış gibi duruyor. O yüzden ben şunun şu yeşilini giydireceğim. Çünkü çok güzel duruyor. İnanılmaz. Bu nedir? Bu nedir? Şunu bir çıkartabilir misin üstünü? Şunu bir detaylı görelim. Ha, tatlış bir etek. Renk tonları böyle toprak renkleri gibi ama pastel olanları da var. O yüzden ben bayıldım sanırım. Eğer böyle save dosyalarım gitmiş olursa kasam geldiğinde uzun bir süre ben CC'siz oynarım. Sadece bir skin bir de şey indiririm. Kirpik indiririm, oynarım bu oyunu. Onun dışında da baksanıza çok güzel şeyler gelmiş. Gerçekten oyunu falan yormaya hiç gerek yok. Bu ne? Bu nedir? Tatlı bir etek daha ve güzel güzel de şık bir şekilde de kombinlersin bunu. Diğer etekler gibi saçma sapan belleri 2 kilometre aşağıda değil. Bunlar da çok şık ve çok güzel. Bu da şey köyden ilk, şehirden ilk köye geliş kombini. Yine bir yaşlı eteği bence bu. Bilmiyorum, boyundan ve desenlerinden öyle düşündüm sanırım. Bu pantolonun şu kemer detayına bayıldım. Çok hoş duruyor. Pantolona da bayıldım zaten. Bayağı güzel ve renkleri bal dök yala. Neden pantolonu bal döküp yalayacağınız hakkında hiçbir fikrim yok ama sorgulamayın. Ben bayağı beğendim bunları ya. Aa, bu bizim... Ay çok güzel şu şortun şurası. Bayağı hoş. Bayağı güzel. Şimdi elbiselere gidelim. Benim şurada çok dikkatimi çeken bir sürü elbise var. Ve ben elbiselere bayılırım. Bilen bilir, ben elbiselere bayılırım. Çok güzelsin.
Ya hani böyle normal simlerinize bunu giydirmezsiniz ama böyle konsepti çiftlik olan simlerinize giydirirsiniz. Bu arada Discord sunucumuzda bir yarışma var. Köy güzeli temalı bir sim yapmanız gerekiyor. Onu da incelemek isterseniz Discord sunucumuzun linki açıklamalar kısmında, oraya gelebilirsiniz ve güzel simlerinizi oraya atabilirsiniz. Ay çok güzel bu elbiseler. Crystal bunları gel. Abi 100 yıl oldu, ben hala Crystal'dayım ama hala en sevdiğim simim o. Çok güzel bir tulum. Bak gerçekten yapmışlar. Ellerine sağlık. Güzel. Oynanışı bilmiyorum ama create a sim eşyalarını gerçekten beğendim. Bu hele çok güzel. Gerçekten CC indirmeye gerek yok en azından şu anlık. Ben bu elbiselere bayıldım. Sonunda farklı tarzda CC olmayan elbiseler var oyunda ve benim çok hoşuma gitti. Bu da çok küçük ördeğe bakın. Ördek mi? Tavuk. Bütün kasabayı bu kıyafetlerle giydirebilirsiniz ya. Bir ay önce falan aşırı deli Stardew oynuyorduk. Twitch yayınlarına gelenler bilir zaten. O yüzden bu paket çok güzel geldi bana. Bu elbise ne ya? Yiyeceğim. Bu arada köydekiler böyle şık giyinmiyor da. Bu nerenin köyü? Bilemem. <laughs> Yoksa gidin bütün eski kıyafetler köye götürülür, soğuk diye kat kat giyilir. Öyle giyiliyor. Ama buradaki kıyafetler çok güzel. Küçük tilkiye bakın, sırtında küçük bir tilki var. Çok tatlışko. EA bu sefer yapmış ve daha bir sürü elbise var. Ve elbiselerin hepsi çok güzel. Saçlarda evet yine hani tekrara düşmüşler. EA bu saçlarda bunu hep yapıyor ama şu kıyafetlerin güzelliğine, tatlışlığına bakın. Ben bayıldım. Eminim ki bu yıl eşyaları da bir bu kadar güzeldir. Daha ona bakma fırsatım olmadı ama onun da videosu bir iki gün içinde kesinlikle gelir. Belki ev yaparım, belki teker teker eşyalara bakarız. Ama muazzam Crumble Bottom'ın kıyafeti. Yine yaşlı bir hanımefendinin kıyafeti ya da ne bileyim kasabanın şerifi mi? Şerif değil. Belediye başkanı olabilir belki. Gilmore Girls geliyor aklıma bunu gördükçe. Çok güzeller. Bu da böyle evin zayıf, çelimsiz, her yeri temizleyen kızı vibe'ı verdi bu elbise bana. Sanki böyle şey, Sims'te bu eksikti biraz. NPC'lerin ruhu, hani nasıl bir hayat yaşadığını kıyafetlerinden pek anlayamıyordunuz. Bu paketle hani bir köyün içinde yaşayabilecek insanların kıyafetlerinden nasıl insanlar... Ya bu çok yanlış anlaşılabilen bir cümle, affedersiniz. Hani insanları dış görünüşüne göre yargılayın demiyorum. Ama stillerine göre insanlar hakkında birazcık fikir sahibi olabilirsiniz. Yani bu doğruya doğru. Şimdi bunun kimse gelip bana inkar etmesin, yok ayrım yapıyorsun falan diye de demek istediğim o değil. Karakter katmışlar NPC'ler. Hani bunların yeni NPC'lerin bir karakteri olur.
Kıyafetle karakterin ne alakası var? Ne biçim cümleler bunlar demeyin. Yine kabul etmiyorum bunu. Söylediğim şey o değil çünkü. Ayakkabı güzel ama yine de bunu nerede giyeceksin köyde? <laughs> Yani topuklu olması bir tık garip. Çünkü köyde topuklu giyemezsin. Her taraftan gübreler mübreler çıkar. Bayağı hani ben bayağı bayağı köyde bulundum. Böyle sinekler falan gübre. Ne anlatıyorsun? Sinek ve gübrenin bu <laughs> videoyla bir alakası yok. Neyse. Evet, bu çizmeler çok mantıklı. Özellikle yayla gibi yerlerde gerçekten inekler falan da varsa yürümeniz için böyle kapalı çizme, sarı çizmeli Mehmet Ağa kombini çok iyi olabilir. Bu bota bayıldım. Bu da böyle tatlış köy kızı kombini. Her köye gitmez. Hani influencer köye gitmiş ayakkabısı gibi <laughs> düşünün bunu. Ama bu gerçekten yansıtıyor. 10-10. Bayıldım buna. Mükemmel yorumlamalar. Şimdi şu kızımıza bir makyaj yapmaya çalışalım. Belki makyaj falan gelmiştir. Nereden bulacak? Köyde zaten makyajı sürme sürüyorlar genelde. Şey var mı aksesuarlarda böyle hızma <laughs> falan? Yok sanırım. Okey. Olsun olsun, güzel. Sen şu lamaları tak. Lamalar daha çok uyuyor bu kıyafetine. Güzel. Bunu da yapmış olduk. Kızımız hazır. Şu kızımızın yüzüne bir ruj sürelim, en azından bir renk gelsin. Şimdi Beatrice'in traitlerine bir bak. Aa evet, Beatrice simimizin adı bu. O bütün hayvanlarla arkadaş olmak ve köy yaşamını deneyimlemek ister. Bu çok iyi. Sanırım bir tek bu gelmiş. Başka bir trait geldi mi acaba? Şaka yapıyorsun. Laktoz intolerant. Bu bir trait değil abi. Bu bir trait değil. Bunu kabul etmiyorum. Animal enthusiast. Bu kelimeyi de asla okuyamam. Enthusiast. Heh. Hayvanlara bağımlı, onlarla vakit geçirmeyi seven, onlara yakın olan ve bunu kolayca yapan insanlar. Tamam, bu da ol. Laktoz intolerant. Bu da çok kötü bir şeydir bu arada. Sütü hep laktozsuz içmek zorundasındır ve seni çok rahatsız eder. Gördüğünüz gibi simimiz zaten hemen pırtladı. Bu nedir? Burada var mı? Yok. Abi sadece hayvan tutkunu ve laktoz intolerant olamaz buraya gelen birinin trait'i. Üzdün şu an. Aa, gerçekten iki tane trait gelmiş. Güzel. Şimdi bu hanımefendimizin kocasına geçiyoruz. Matt. Merhaba Matt. Merhaba Lilith. <laughs> Roleplay yapmayı özlediğimi fark etmişimdir. Bakalım şu saça. Güzel. Güzel, bayağı iyi. Ay çok güzel oldu bu saç. Bu nedir? Bu Matt sanki böyle Deutschland'dan köyümüze gelen <laughs> Almancı kuzen gibi değil mi? Tam olarak şu iki saçta ve bunda da. Abi köyde kim böyle geziyor?
Köyde böyle gezen varsa yorumlara yazsın. Şunu koyalım. Bu olsun. Sakal var mı sakal? Köyde bence sakal olur. Oo, evet. Bir dakika Allah aşkına şu sakala şu saçı koyalım. <coughs> Çok iyi bir <laughs> tipleme olmadı mı? <laughs> Mükemmel oldu bence. Evet. Merhaba Matt. Köy hayatı <laughs> sana yaramış dostum. Allah'ım yarabbim, tamam bu olsun. Tamamen komedi amaçlı bu olacak. Çok komiksin Büşra. Espri yeteneklerin uçuyor yine. Wow, güzel bir üstü yalnız bu. İşte böyle kat kat olur. İçine hırka giyersin. Dışına başka birinin verdiği bir kıyafet. Genelde bütün akrabalardan toplanır. Uf, çok iyi oldu. Bu nedir? Sonunda erkeklere düzgün şeyler geliyor birkaç pakettir. Bu gözümden kaçmıyor. Sadece gameplay'i de böyle güzel yapsalar da ben oynamak istemeye devam etsem şu oyunu çok daha güzel olur. Bu da yakıştı bu arada Matt'e. Matt çok ikonik bir insansın şu anda. Ama ben senin ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm temalı bir tişört giydireceğim. Kazak. Buradaki tilkileri de kurt olarak hayal edebilirsiniz. CCC Türkler geliyor. <laughs> Ay çok komik oldu bu kıyafet bunun üstüne. Bu neymiş? Bugün de bir espriler bir şakalar. Ne kadar komiyim. Güzelmiş yalnız kıyafetler. Ay, çok güzel oldu. Bu kıyafet çok hoş. Bu gömlekli kıyafet ciddili çok hoş. Ve farklı tekstürler üzerinde çalışmışlar. Bu da yani 100.000. kez falan geliyor herhalde bu gömlek. Gerçekten yeter. Ay böyle köye gitme isteği şu an. Umarım oynanışı güzeldir bu paketin. Oynayanlar vardır elbet. Birkaç gün oldu çünkü. Nasıl bir paket olduğunu da yorumlara yazarsa sevinirim. Benim daha oynamaya vaktim olmadı çünkü çok sıcak. Full body kıyafetlere bir bakalım. Wow. Metroseksüel Matt. Çok değişik oldu bununla. Bu da kazanan birisi sanırım. Gazi mi? Bu ne? Bunun olayı ne acaba? Yarışmayı mı kazanmış kasabada? Ne olmuş? Ya ne hale geldin be Matt. Sen giderdin barlara, Mercedes'inin anahtarını koyardın masaya Marlboro sigaranın yanında. Şimdi girdiğin şekle şukla bak. Matt böyle üniversitede çok şey yapmış, tam salmış, gezmiş etmiş. Sonra bunu babası demiş ki tam demiş senin okuyacağın yok. Sen doğru babaannenin yanına köyde tarlada çalışmaya yollamış Matt'i. O yüzden Matt böyle giyiniyor artık. Hippie Matt'in sonu. Gerçi hippie olsa şey olur.
Bilemedim. Ama Matt'in sonu. <laughs> Çok tatlı ya. Çok hoşuma gitti renkleri. İki tane de pantolon gelmiş. Kadınlara gelene benzer pantolonlar. Da ben şu gömleği çok beğendim. Nerede o? Bu güzel. Şu da güzel. Hepsi güzel ya. Bu sefer gerçekten beğendim ama şunlar daha tatlı. Evet, inekleri giy. Babaannesinin yanında çalışmaya gelen Matt. Harika. Babaannesi de böyle kendi ördüğü inekli şeyi vermiş Matt'e. Matt Instagram'a atamıyor artık post most. <laughs> İnekli kazayla mı atsın? Kızlar ne der? Döneceği günü bekliyor Matt. Allah'ım yarabbim. Yine sarı çizmeli Mehmet Ağa kombin. Sarı sarı giydirelim. Evet, harika olmadı mı? <laughs> Çok güzel bir kombin. Matt'i bu şekilde uğurluyoruz artık. Her şeylerini giydirdik. Tam takım. Güzel bir kombin. Jason Woolley. Hadi bakalım küçük Jason. Sana neler gelmiş? Oyun biliyorsunuz ki çocukları çok sallayan bir oyun değil. Bu bir kız mı? Neyse. Jason kız da olabilir. Aynı saçlar gelmiş anneler. Aa, bu çok tatlı oldu da bu kız niye bu kadar korkunç bir tipe sahip? Neyse, çok sorgulamayın orayı. Aynı saçlar buraya da gelmiş. O yüzden biz şunu yapalım. Güzel. Şapka yok. Aksesuar yok. Makyaj yok. Kıyafetlere bakalım. O bayağı altıda. Kesin erkek çocuklara hiçbir kıyafet falan yok. Yani hepsinden karışık, ortaya karışık. Kadından erkekten kıyafetleri birleştirip de yapmışlar gibi duruyor şu anda. Öyle çok aman aman çocuklara gelen kıyafetleri beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Bu sivit hariç. Bu güzel. Bu tatlış bir sivit. Bu arada bayağı hoşuma gitti. Alta ne getirdiniz? Gerçekten şu sivitin altına doğru düzgün bir şey getiremediniz mi? Neyse, böyle giydiririz artık. Ayakkabı geldi mi? Çizmeler gelmiş. Peki. O tamam. Capri'yi bir zamanda ben bunu yapıyordum bu arada. Çamaşır makinesini çalıştırmıyordum. Sadece kapriler <laughs> kalıyordu. Ay ne kadar pis bir insanmışım. Capri giyiyordum. Altında uzun çizme giyiyordum ve böyle dışarı çıkıyordum. Bir şey diyeceğim çocuk. Heh, böyle daha soft bir yüzün oldu. Şimdi bir diğer çocuğumuz Astrid. Astrid sen de kızsın. Ben birinizi erkek istiyorum. Astrid artık erkek. Neden kel kaldın bir anda? Aynı kıyafetler ama. Bakayım. Aa, böyle bir dakika, bir şey merak ediyorum. Biz bu çocuk adamın full body kıyafetlerine bakmadık. Bakalım hemen. Böyle güzel arılı itü arısı. Arılı bir kıyafet gelmiş ve benim çok hoşuma gitti. Arılı olan şeyleri severim. Aa, bu da çok güzel. Full body'ler bu sefer çok hoşuma gitti. <gasps> Harika bir tulum. Harika ötesi. Tamam, bunu giy. Bakar mısınız? Çok güzel şu ikisi. Şu üçü. Hatta hepsi.
Tamam, çocuklara gelen full body kıyafetleri beğenmişim. Anladınız zaten tepkilerimden. Astrid küçük yaşta transgender oldu. Onun şimdi kıyafetlerine bakıyoruz. Bayağı aynı şeyler gelmiş ama renkleri sanırım daha farklı gibi. Yo, aynı. Aynı aynı. Şunu giysin o da. Esther'de birazdan saç ektirme ameliyatı yapacağım. Kullandığı ilaçlardan dolayı saçları dökülmüş. Gel bakalım Astrid. Astrid nedir? Astrid. Astrid. <laughs> Türkçe, İngilizce hiçbir şey kalmamış konuşmaya konuşmaya. O yüzden video çekiyorsanız video sizin konuşma yeteneklerinizi güzelleştiriyormuş. Bunu anlamış olduk. Çocuklara herhangi bir trait falan fıstık tabii ki yok. Ne bileyim, çocukkenki yeni bir hayat amacı güzel olabilirdi de onları saldılar artık. Kim ne yapsın onları. Saçlarımız toddler'larda da aynı ama bu saç... Bir şey diyeceğim. Siz niye böyle Nemrut suratlısınız Allah aşkına ya? Biraz mutlu bir çocuk ol. Ne biçim toddler dediğin sevimli olur. Gerçekten hayatta en korktuğum şeylerden bir çocuğum olacak ve böyle güzel olmayacak. Ben de onu sevemeyeceğim diye çok korkuyorum. <laughs> Allah'ım sen koru ya Rabbim. Neyse, önemli olan sağ. Ya niye çocuğum mu oldu şu an? Ben ne anlatıyorum burada yine? Hiç. Bu video çok böyle değişik bir kafa yapısıyla çekilmiş, anlıyorsunuzdur. Ben de şu an videoyu çekerken anlıyorum. Acayip şakalar, komiklikler dönüyor burada. Bu olsun ama saçın turuncu olmasın. Çocuklara da turuncu saç hiç yakışmıyormuş. Bunu izleyen kardeşim ki izlemez, izleseydi çok biliyorsun sen falan derdi. Onun saçları turuncu çünkü. Evet, alın bu bilgiyle ne yapıyorsanız yapın. Artık bu videonun sonuna geldik. Ben de konuştukça saçmalamaya başladım. Bu kaşlar da iğrenç bu arada. Hiçbir toddler'ın kaşı böyle microblading kaşı gibi değil. Zaten microblading kaşlarını da sevmem. Kadınlar çok korkunç duruyor. O yüzden kaşlarınızı microblading yaptırmayın. Çok yapay ve korkunç duruyor. Güzel duruyor diyenleri de yaptırdıysanız hayatınızdan çıkarın. <gasps> Küçük kurbağa. Küçük tilki. Küçük inek. Küçük domuz. Hepsini yapacağım. Küçük koala. Küçük inek iki. Küçük koala fare. Ne? Ay çok tatlışko. Bayağı güzel. Bu da çok güzel. Toddler'lara gelen kıyafetleri sevdim. Bunun toddler'lara gelmesi de güzel olmuş bu arada. Şunlardan birini giysin bu Helia. Helia Valley. Hepsini Stardew Valley çakması yaptım. Doğru. Ay bu da çok güzel oldu. Bu ikisi hatta bayağı tatlışko oldu. Beğendim. Like it. Bunun farklı renkleri var mı acaba? Yok.
Yani şey olarak pembemsi renkleri yok gibi. Ama mavi de olur. Çok güzel oldu. Sanki böyle kreşe giden çocuk gibi oldu. Bunun full body'si nasıl? Yapma. Tek bir kelime daha söyleme EA, yoksa inanırım. Çok tatlış olmamış mı? Kıyafete bak. Tavşan. Hii, tulumun güzelliği peki. Ya ben seni yerim, bu ne? Bu ne? Küçük tavşan havuç yemeye geliyor. Ya inek, inek, inek çocuk. Abi harika. Gerçekten harika. Ben bayıldım. Ay. Kalbimize bıraktık gecelikler falandı, fıstıktı. Çok güzel. Bu da sanırım erkeklere gelen kombin. Bu çok güzel. Sen böyle pıtı pıtı dolaş etrafta. Tamam mı? O kaşların da çok kötü bu arada. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun <laughs> da artık sonuna geliyoruz. Bu videonun sonuna kadar sabrettiyseniz <laughs> hepinize teşekkür ederim. Gerçekten uzun süre video çekmeyince böyle oluyormuş. Discord'da yarışmamız var. Bu paketle yeni bir sim yaparsanız çok mutlu olurum. Çok da eğlenceli oluyor. Discord belli bir süredir inaktifti ama şu an aktifleşmeye başladı. Çünkü ben de orada konuşmaya <laughs> başladım. Valorant oynuyorsanız da kesinlikle gelin. Çünkü bu aralar deliler gibi Valorant oynuyorum. Belki ileride bir tık daha aim'im iyileşince Valorant videoları da gelebilir. Kasam gelince kasamı servise yolladım. Yeni videoları atmaya çalışacağım. Sims olur, başka bir şey olur, şu an bilmiyorum. Ama bugünlük benden bu kadar. Paketi beğendim mi? Beğendim. Create a Sim eşyaları çok harikaydı. Almak istiyorsanız alabilirsiniz. Eminim ki oynanışı da vardır diye düşünüyorum. Yine de yorumlara yazın. Ona da baktıktan sonra size daha net bir şekilde söyleyebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.